Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün bu iki renkten oluşan boncuklu ve tek sıradan oluşan tasarım bir model hazırladım arkadaşlar. Ve hazırladığım modele geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ayrıca hızlı anlatımı da düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve zili de aktif hale getirirseniz attığım videolarda anda haberdar olursunuz arkadaşlar. Bugün hazırladığım modelin ipini gördüğünüz gibi yeşil renk ve boncukta limon sarısı. Ben bu iki rengi kullandım modeli hazırlarken. Siz yapmak isterseniz yine yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerden renklerini oluşturacaksınız. Ve düz yazmayı da yapmak isterseniz yazmanız ne renkse ipinizi o renkte ve boncuğu da sevdiğiniz renkten oluşturabilirsiniz. Tercih sizlerin. Ve kullandığım tığım da yirmi bir numara arkadaşlar. Ben yirmi bir numarayı tercih ediyorum. Sizin eliniz yirmi bir veya yirmi iki numaraya yatkınsa boncuklu modelde iki numarayı da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yine dediğim gibi tercih sizlerin arkadaşlar. Sizin yap örme şeklinize bağlı, gevşek örüyorsanız yirmi iki numarayı kullanmanızı tavsiye ederim. Ve tığlamayı da üç zincir çekerek oluşturdum. Şimdi hemen yapımına geçiyorum. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü modelimiz tasarım ve böyle şık ve güzel duran bir model oldu. Şimdi hemen sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yaptım ve ben ara boşluğuna dört tane pırpır yerleştirdim arkadaşlar. Bu arada üç taneyi yapmışım. Şimdi dördüncü ile devam edeceğim. Sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra üç tane zincir ve bir kez doluyorum. Hemen sıradakine giriş yaptım. iki ve iki çekerek ikili trabzan yaptım. Şimdi bir, iki, üç ve dört zincir. Trabzanın hemen yanından giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Şimdi iki zincir çekiyorum. Şöyle gelirken üç zincir, inerken iki zincir arkadaşlar. Ve hemen sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ve şimdi bir, iki, üç, dört, beş ve altı zincir. altı zinciri oluşturduktan sonra üç kez doluyorum arkadaşlar. Ve sıradaki iki tane kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yaptım. Şimdi ikişer çekerek dörtlü trabzan yapacağım. Ve dörtlü trabzanı yaptıktan sonra bir tane zincir, hemen trabzan yanından giriş yaptım. İpimi aldım, çektim ve kapattım. Ve şimdi şöyle ilmeğimi şu uzunlukta tutarak hemen trabzan dibinden giriş yaptım. İpimi aldım. Bir zinciri çektikten sonra uzunluğu aynı tutarak ilmeğimi kapatmadım, giriş yaptım. Ve aynı şekilde on tane bir ilmek biriktireceğim.
altı oldu. yedi, sekiz, dokuz ve bu on oldu. on tane ilmeği biriktirdikten sonra şimdi yine aynı bölüme giriş yapıyorum. Şöyle giriş yaptım, ipimi aldım ve şöyle bir zincir çektim. Şimdi altı tane daha zincir çekerek devam edeceğim arkadaşlar bu bölümde. Ve iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane zincir oluşturduktan sonra şimdi tüm ilmeklerimi kapatıyorum bu şekilde. Ve kapattıktan sonra şimdi bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Yine altı tane zincir oluşturuyorum ve şimdi modeli ters çeviriyorum arkadaşlar. Ve bir tane zincir çekip hemen trabzan dibinden giriş yapmıştım. O bir tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum. Ve yine yarım sık iğne işlemiyle altı tane zincirimi kapatıyorum arkadaşlar. Ve bir zincir, hemen modeli ön yüze çevirdim. Ön yüze çevirdikten sonra bir tane daha zincir oluşturdum. Şimdi boncukla devam edeceğim. Öncelikle boncuklarımı hazırlayayım. Ve altı tane boncuk kapatarak devam edeceğim. Önce altı boncuk ve ardından bir zincir. Şimdi bir boncuk, tekrardan bir zincir arkadaşlar. Şöyle tekrardan bakmak istiyorum. Ve bir boncuğu tabiri caizse altı boncuğun göbeğine yerleştiriyorum arkadan, arkadan arkadaşlar. Kolay bir şekilde yerleşiyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Ve altı tane boncuğu ortalıyorum. üç sağda üç solda kalacak şekilde giriş yapıyorum. Ve sık iğne ile bağladım. Ara geçişte bir tane zincir. Tekrardan altı boncuk kapatarak devam ediyorum. Ve bir zincir, bir boncuk ve bir zincir tekrardan. Aynı işlemle bir boncuğu altı boncuğun göbeğine yerleştirmiş oldum. Ve sık iğne işlemiyle bağladım. İkincisini de yapmış oldum. üç tane yapacağım bu şekilde ard arda. Tekrardan ara geçişte bir zincir ve yine altı boncuk kapatarak devam ediyorum.
Ve yine aynı işlem. Ara geçişte bir tane zincir arkadaşlar. üç taneyi yapmış oldum gördüğünüz gibi. Şimdi bir zincir oluşturduktan sonra hemen şöyle kapattım, bölüme giriş yapıyorum arkadaşlar. on tane ilmek biriktirmiştim ve tümünü bir kere de kapatmıştım. O bölüme giriş yapıyorum ve sık iğne ile boncukları buraya bağladım. Şimdi dokuz tane pardon on tane zincir çekerek devam edeceğim. dört, altı, sekiz ve on. Modeli ters çevirdim şimdi. Ve boncukları oluştururken ara geçişte bir tane zincir çekmiştim. O bölmeye giriş yapıyorum. Ve on tane zinciri sık iğne ile kapattım. Yeniden on tane zincir ve on. Yine bir tane zincirden oluşan bölmeye giriş yapıyorum. Ve sık iğne ile kapattım. Tekrardan on zincir ve on. Ve yine bir tane zincir oluşturmuştum. Daha sonra boncuk işlemine başlamıştım arkadaşlar. O bölüme giriş yapıyorum. Ve aynı işlem sık iğne ile bağladım. Şimdi bir zinciri oluşturduktan sonra modeli ön yüze çevirdim. Ve bir, iki, üç tane yuvayı oluşturmuş oldum. Hemen sıradaki yuvaya giriş yapıyorum sık iğne ile. Şimdi bir ve iki zincir giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. iki zincir giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Şöyle tekrardan bakmak istiyorum. yedi tane yaptığımı hatırlıyorum. sekiz tane yapmışım. sekiz tane pırpır yapacağım. Her biri iki zincirden oluşan arkadaşlar. iki, dört ve beş oldu. altı, yedi ve bu sekiz oldu. sekiz tane pırpır oluşturduktan sonra hemen sıradaki yuvaya giriş yapıyorum yine sık iğne işlemiyle. Ardından buraya da aynı işlem. iki zincir çekerek sekiz tane pırpır yapacağım arkadaşlar. üç yuvaya da aynı işlemi yapacağım. Ve dört oldu. Ve beş oldu. altı, yedi ve bu sekiz oldu. Şimdi üçüncü yuvaya giriş yapıyorum.
iki, dört, altı oldu ve yedi oldu. Bununla sekiz oldu. sekiz tane oluşturduktan sonra şimdi bu bölüme giriş yapıyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle kapattığım ilmeğe değil de ikisini birden alacak şekilde şu bölüme giriş yapıyorum ve sık iğne ile kapattım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane zincir. Hemen tığlamada sıradaki iki tane kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yapıyorum ve sık iğne işlemiyle bağladım. Şimdi bir, iki ve üç zincir bir kez doladım. Giriş yapıyorum sıradakine iki ve iki çektim. Ardından dört zincir ikili trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. iki zincir ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Tekrardan üç zincir bir kez doladım ve sıradakine giriş yapıyorum. Yine ikişer çekerek ikili trabzan yaptım ve dört zincir ikili trabzan yanından giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. iki zincir ve tığlamada sıradakine giriş yaparak sık iğne ile kapattım. Şöyle gelirken üç, inerken iki zincir çekiyoruz arkadaşlar. Pırpırı oluştururken ara boşluğuna yerleştirdiğim, bu arada ben bu terimi kullanıyorum. Siz farklı bir terim kullanabilirsiniz. Ve şunu da yaptıktan sonra videoyu sonlandıracağım. Evet arkadaşlar, bugünkü modelimizin yapım aşaması bu şekildeydi. Ve gördüğünüz gibi gerçekten yine çok güzel, şık duran bir tasarım modeli oldu yine. Bu boncuğun, bu boncuk modelin tasarımı da yine bana ait arkadaşlar. Ve bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Bazı arkadaşlarımız benim gibi içerik üretici arkadaşlarımız, onlar kendilerini biliyorlar. Benim modelleri beğeniyorlar, paylaşıyorlar. Seviniyorum ben bu işe ama paylaşırken de kendi tasarımlarıymış gibi paylaşım yapıyorlar. Öyle değil de benim kanalım adını etiketleyerek paylaşırlarsa veya söylerlerse sevinirim. Daha çok sevinirim. Beğeniyorlar ki paylaşıyorlar arkadaşlar. Bu hoşuma gitti. Ama emeğe saygı adı altında paylaşım yaparken etiketleyerek paylaşırlarsa daha çok sevinirim. Ve isim de vermek istemiyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz bu kadardı. Onu da belirtmek istedim.
Gördüğünüz gibi ve yine gerçekten çok güzel duran bir tasarım modeli oldu. Ve ben modeli hazırlarken bu renkleri tercih ettim arkadaşlar. Siz yapmak isterseniz yine her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı desenli yazma yapmak isterseniz desenlerden renklerini oluşturacaksınız. Düz yazmaya da yapmak isterseniz yazmanız ne renkse ipinizi o renkten ve boncuğu da sevdiğiniz renkten oluşturarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Her zaman belirttiğim gibi benim amacım modeli sizlere anlatmak. Ve o amaçla da bu şekilde anlat, hazırlıyorum. Bu şekilde anlatıyorum arkadaşlar. Ve bununla ilgili de herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.